Evet. Bu sorumuzda da 3 kardeş var çocuklar. 3 kardeş Ayhan, Mustafa, Tugay. Bunların üçünün de yaşları verilmiş. 6 yıl sonra bunların yaşlarının, üçünün yaşlarının toplamını istiyor. 3 kardeşten soruyu irdeleyelim. Ayhan 3. Soruyu buradan keselim. Mustafa 5 ve Tugay 8 yaşındadır. Sorumuzu kestik. Ayhan, Mustafa, Tugay olsun çocuklar. Siz daha güzel çizersiniz. Bunların üçünün yaşları şu anda kaçmış? 3 artı 5 artı 8 eşittir 16. Bu üç kardeşin yaşlarının toplamı, şimdiki yaşlarının toplamı çocuklar. Peki 6 yıl sonra yaşlarının toplamı kaç olur diyor sorumuz. 6 yıl sonra bu her bir kardeş 6 yaş büyümez mi çocuklar? 6 yıl sonra. After. Şurasına da before dedim. Biraz muziplik geldi. 6 yıl sonra 3 kardeş her biri 6 yaş, 6 yaş, 6 yaş büyüyeceği için 3 kere 6 toplamda 18 yaş büyürler. Toplamda 18 yaş büyürler 6 yıl sonra çocuklar. Şimdiki yaşların üzerine 18 yaşı eklediğimizde 6 yıl sonra 34 yaşına gelecek ama üçünün yaşlarının toplamı 34 olacak çocuklar. Ayhan 6 yıl sonra 9 yaşında olur. Her birine 6 ekleyelim. Mustafa 6 yıl sonra 11 olur. Tugay 6 yıl sonra 14 olur. Tek tek üzerlerine 6'yı ekleyerek de bulabiliriz. Kısa yoldan çarparak da bulabiliriz.